Merhaba arkadaşlar, Fadime'nin Lezzetleri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber kahvaltılık sos yapacağız. Ee, kahvaltılık acılı ezme sos tarifi vereceğim size. Ee, bunun için üç kilo domates aldım. Domateslerimi güzel yıkadım arkadaşlar. Onların şimdi kabuklarını soyacağım ee, ve robottan geçireceğim. Ee, bir buçuk kilo da kırmızı kapya biber aldım. Onu da güzel yıkadım, çekirdeklerini çıkarttım. Bunu da güzel doğrayacağım, robottan geçireceğim. Size aşama aşama göstereceğim nasıl yaptığımı. Evet arkadaşlar, domateslerimin kabuklarını güzel soyuyorum. İnce ince soyuyorum. Bu şekilde ortadan ikiye bölüp soyarsanız daha kolay olur sizin için. Güzel soyuyorum kabuklarını. Evet arkadaşlar, domateslerimi güzel soydum. Şimdi robottan geçireceğim bunları. İki bölmüştüm soyarken, dörde bölüyorum. Evet arkadaşlar, biberlerimi dört beş parçaya böldüm. Biraz incelttim. Onları da çekeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, kapya biberlerimi de çektim. Onları da tabağıma boşaltıyorum. Biraz daha var, onları da çekeceğim. Evet arkadaşlar, kapya biberlerimi de doğruyorum. Bu şekilde ince parçalara bölüyorum. Tekrardan çekeceğim. Arkadaşlar yirmi beş diş kadar sarımsak soydum ben. Bunu da koyacağım son biberlerimin içine. Biberlerimle birlikte bunu da çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, domatesimi tencereme aldım. İçine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ee, yarım çay bardağı da alıç sirkesi ilave ediyorum. Siz üzüm veya elma sirkeniz varsa bir çay bardağı ilave edin. Bu sirke biraz acı. Ben o yüzden yarım çay bardağı ilave ettim. Şimdi bir karıştıracağım. Yarım ateşte pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Bu biraz pişecek, ondan sonra koyacağım biberi. Biraz şöyle karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, bir avuç kadar da bahçe biberi doğrayacağım ben içine. Ee, biberimin içine doğruyorum bunları. Bunlarla birlikte çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir avuç kadar maydanozumu güzel ayıkladım. İyice yıkadım. Ee, şimdi bunu da biberlerimin içine atıyorum. Sarımsaklarım ve biberlerim gibi. Bununla beraber güzel çekeceğim. İçinde. Evet arkadaşlar, biberimi de güzel rondodan geçirdim. Maydanozumu, sarımsaklarımı, biberimi, yeşil biber, bir avuç da yeşil biber koydum içine, bahçe biberi, onu da çektim güzel. Şimdi domatesim biraz kaynadı. on on beş dakikadır kaynıyor. Kaynayan domatesimin içine bunu dökeceğim. İçine döktüm. Evet arkadaşlar, güzel karıştırıyorum. on beş yirmi dakikada da bu şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, yarım su bardağı kıyılmış fındık koyacağım içine. Siz isterseniz ceviz de koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üç çay kaşığı kadar da pul biber koyacağım içine. Bunu da güzel karıştıracağım. Siz isterseniz pul biberi dört beş çay kaşığı koyabilirsiniz. Ben çocuklar çok aşırı acı yiyemiyor diye. O yüzden üç çay kaşığı koydum. Yeşil biberlerinizi de acı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pişmeye yakınlaştı ezmemiz. İçine şimdi bir, bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Bir beş dakikada bununla kaynayacak. Şişelerime dolduracağım. Arkadaşlar kıvamını görüyorsunuz, çok güzel oldu. Kıvamı bu şekilde olacak. Ne cıvık ne katı, tam kıvamında oldu. Evet arkadaşlar, şişelerimi güzel yıkadım, kuruladım. Kapaklarını da kuruladım. Ee, şimdi acılı ezmem pişti. Onu şişelere dolduracağız.
Evet arkadaşlar. Altını kıstım, kapatmadım. Çünkü sıcak sıcak kapatmak gerekiyor kapağını. Bu kadar yeterli. Şimdi kapağını kapatacağım. Evet arkadaşlar, kapağını da kapatıyorum. Sıcak sıcak. Şöyle bezimle iyice sıktıracağım. Şişemi ters çeviriyorum arkadaşlar koyarken. Bu şekilde ters çeviriyoruz şişelerimizi. Evet arkadaşlar, ben acılı ezmelerimi şişelerime doldurdum. beş şişe geldi. Toplamda beş kilo geldi arkadaşlar. Gerçekten çok bereketliymiş. Doldurdum şişelerime. Şimdi üstünü temiz bezle kapatıyorum arkadaşlar. Sabaha kadar bu şekilde kalacak ezmelerim. Ters çevirdim, gördünüz. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kendi ezmenizi evde kendiniz yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.